Evet, yine tense bilgisinin ölçüldüğü bir soruyla karşı karşıyayız. Bu sorumuzda da ipucu hemen karşımıza çıkıyor. In general, present simple tense'in çok güzel bir göstergesi. Biliyorsunuz in general, generally, usually gibi zaman zarfları present simple tense'e dair güzel ipuçlarıdır. Sorunun geri kalan bölümünde de present simple'ın dışına çıkıldığını gösteren hiçbir gösterge yok. Tam tersine bunu destekleyen ifadeler var. Bakınız, are diluted present simple tense olduğunu gayet güzel gösteriyor. Seçeneklerimizin her iki tarafında da present zamanlardan şaşmayacağımıza göre isterseniz önce seçeneklerin hem ilk tarafı hem ikinci tarafını inceleyerek eleme yoluna gidelim. A seçeneğinde present başlayan cümle ikinci tarafta past bir ifadeye dönüyor. Üstelik de koşul gösteren would var elimizde. Bunu hemen eledik. B seçeneğinde present bir yapı yine present'la devam ediyor. Gayet güzel. Ceyhan'da past başlayan bir yapı yine past devam ediyor. Biz present arıyorduk. Unutmayalım. Denizli present'la başlamış ancak past bir ifadeyle devam ediyor. Bunu eliyoruz. Edirne present ya da future bir ihtimal gösteren might gösteriyor. Ama yanı başındaki must have facilitated geçmiş zamana dair bilgi içerdiği için bunu da eliyoruz ve cevabın B olduğunu hemen görüyoruz. Tense sorularında sadece present simple ya da past simple tense'ler kolaylıkla bulunan tense'ler değildir. Soruların içinde bazı ipuçları gördüğümüzde present perfect tense'ler de hemen aklımıza gelebiliyor. Örneğin bu sorudaki over the last few years ifadesi, son birkaç yıldır anlamına gelen bu ifade present perfect tense'lerin çok güzel bir göstergesidir. Peki bu doğrultuda önce cevabımızı bulalım. Onun hemen ardından present perfect tense'lere dair başka ne tür göstergelerimiz olabilir? Onları bir bir inceleyelim. Present perfect aradık. A seçeneğinde karşımızda duruyor. Bu elimizde. B seçeneğine baktık. Past simple var. Hemen eliyoruz bunu. Ceyhan seçeneğine baktık. Past perfect. Bunu da hemen eliyoruz. Denizli seçeneği past continuous tense. Biz present perfect arıyorduk. Edirne'ye baktık. Present simple. O da uymadı. Gördüğünüz gibi seçeneklerin daha ilk kısımlarına baktığımız zaman bile cevaba ulaşabiliyoruz. Peki az önce dediğimiz gibi şimdi de present perfect tense'lere gösterge olabilecek ifadeleri bir inceleyelim.
Bu ipuçlarının içinde neler var diye bakacak olursak karşımıza şu tablo çıkıyor. So far, until now, up to now, up until now. Bunların hepsi birbirinin aynısı, şimdiye kadar demektir. Bunları gördüğümüzde aklımıza ilk gelecek tense, present perfect tense'lerden biri olmalı. Recently ve lately, bu ikisi de birbirinin aynısı. Bunlar da son zamanlarda anlamına geliyor. Yine present perfect tense'lerden birini aramamız gerektiğini gösteriyor bu zarflar. Bir sonraki aşamada bir kalıbımız var bakınız. For, in, during, over. Hatta ilk harflerinden yola çıkıp bir akrostiş bile yapabiliyorsunuz. Fido diye. Akılda kalıcılığı kolaylaştırabilir belki bu. For, in, during ve over prepositionlarının yanına the last ya da the past ifadesi gelmişse bunların da ardından few years, decade, 4 months gibi hayal gücünüzle sınırlı sayıda zaman ifadesi gelmişse bu komple bütün present perfect'lerin göstergesi olmuş demektir. Burada yanıltıcı olan, öğrencilerin kafasını karıştıran şurada last ve past ifadelerinin bulunmasıdır. Aman sizi yanıltmasın. Buradaki ifadeler geçmiş zamanı gösteren şeyler değildir. Bu kalıbın içinde bunları kullandığımızda present perfect tense'lere dair çok net ipuçları haline dönüşürler. Bunların dışında tabii başka ipuçlarımız daha var. Şimdi onlara geçelim. Present perfect tense'lere gösterge olabilecek diğer iki ipucumuz da since ve for. Since hemen yanı başına geçmiş bir tarih, geçmiş bir olayın ismi ya da past simple tense'te cümle alır. Bunu unutmamamız gerekir. Yanı başına üç farklı şey yazabiliyoruz eğer zaman bağlacıysa burada since. Tekrar edelim. Ya geçmiş bir tarih, ya geçmiş bir olayın ismi ya da past simple tense'te bir cümle. Bunları yazdıktan sonra since'in ana cümle bölümünde ise present perfect tense'ler bulunur. Son derece net göstergelerden biridir. Diğer ipucumuz da for. For, toplam süreyi gösteren ifadeler alabilir yanına. Sadece isim cinsinden kelimeler gelebilir. Herhangi bir şekilde tarih ya da cümle yapısı bunun yanına getirilemez. Buradaki örneklerimizde de ikisinde birden isim olduğunu görüyoruz bakınız. For a minute, bir dakikadır. For years, yıllardır anlamına gelen bir ifade. For, daima present perfect'lere dair bir ipucu olmayabilir. Bu noktada dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bir past simple cümlenin içinde de yer alabilir. Bir future tense'li cümlede de bulunabilir. Lakin çoğu zaman present perfect'leri göstermesi bakımından yararlanmamız mümkündür. Dilerseniz şimdi bu gösterdiğimiz diğer ipuçlarını içeren birkaç örnek çözelim birlikte. Evet, bu sorumuzda since yanı başına geçmiş bir tarih almış. Bakınız 1990'ların başı ifadesi gelmiş. Demek ki bunun ana cümle bölümü, yani bu soru için şu an üzerini boyadığım şu kısım Present Perfect Simple ya da Present Perfect Continuous tense'lerden biriyle tamamlanmalı. Seçeneklere indiğimizde A seçeneği Past Perfect, yanlış olduğu için bunu hemen eliyoruz. B seçeneği Past Simple, biz Present Perfect arıyorduk, bunu da eledik. C seçeneği Present Perfect, dursun elimizde. Denizli Present Continuous Tense hemen eledik. Edirne seçeneği de Present Perfect Continuous Tense'de elimizde durmasında yarar var. Cümlenin ikinci kısmına geçtiğimizde artık present bir noktadayız. Unutmayınız, üzerini boyadığım bu bölüm şu anki zaman veya yakın zamanı ilgilendirdiği için present tense'lerden biriyle tamamlanmalı ikinci boşluğumuz. C seçeneğine baktığımızda perfect yapıda bir modal görüyoruz ki geçmiş zamanı gösteriyor diye konuşmuştuk. C seçeneğinin hatası da buradan ortaya çıkıyor. Cevabımız demek ki Edirne seçeneğiymiş. Zira tenslerin uyumu açısından da son derece güzel bir örnek. Present Perfect tense'lere ipucu olarak bizlere sunulan bir ifade var şimdiki sorumuzda. Bakınız, üzerini boyadığım cümlenin tam ortasındaki bu ifade biraz önce belirttiğimiz ipuçlarından biri. Bir akrostiş şiir gibi baş harflerini ard arda dizerek hatırda da kalmasını sağlamıştık. For, in, during ve over prepositionları yanlarına the last ya da the past gibi ifadeler aldığında, tıpkı burada olduğu gibi, onların da ardından toplam süre gösteren zaman göstergeleri geldiğinde bu bölüm komple present perfect tense'e ait bir ipucuna dönüşüyor.
Bu sorumuzda present perfect tense arayacağımız boşluk ikinci boşluk. Çünkü but bağlacı ilk cümleden ayırmış üzerini boyadığım bu bölümü. Demek ki seçeneklerin ikinci tarafına odaklanacağım ve present perfect dışında bir tense olmayacağını göz önünde bulundurarak inceleyeceğim bunları. Hemen bakıyorum, A seçeneği past continuous, derhal eliyorum. B seçeneği present simple, hemen eledim. C seçeneğinde would'un perfect yapısı var ki bir koşul cümlesi olmaksızın kullanamayacağımızı belirtmiştik. Uzak durmamız gerekiyor. Denizli seçeneğinde past perfect var. Hemen eliyoruz bunu da. Cevabımız kolaylıkla ortaya çıkıyor. Bakınız, E seçeneğinde present perfect tense, tam aradığımız şey, ikinci boşluk için doğru yerde duruyor. İlk tarafta da present simple, yani zaman açısından birbirleriyle uyumlu iki tense bulunması da manidar. Bu şekilde çözdüğümüz sorularda cevaba çok hızlı ulaştığımızı, yanlışlarla hiç mücadele etmediğimizi sizler de fark etmişsinizdir. Böyle tarzda hazırlanan sorularda bütün her şeyi okuyup anlamaya çalışmak bazen hem vaktimizi çalacaktır hem de bizi yanlışa sürükleyecektir. Madem böyle çözülebilen sorularımız var, bunları bu şekilde pratik yoldan çözelim. Ondan sonra artan vakti daha fazla süre gerektiren sorulara ayıralım. Temel felsefemizin bu olması gerekiyor. Benzer bir soruyla daha karşı karşıyayız. Bu defa elimizdeki ipucu yine since olmuş. Bakınız, since'in yanı başındaki ifade verilmiş. Past simple tense'e tekabül eden geçmiş bir tarih verilmiş burada. Demek ki bunun ana cümle bölümü, yani üzerini boyadığım şu bölüm present perfect tense'lerden biriyle doldurulacak. Since'in yanı başındaki 1989 tarihinden sonra gelen relative clause'umuz ise 1989 yılını nitelediği için past simple tense ile tamamlanmalı. Bu kombinasyonu yerine getiren seçeneğimiz hemen ilk bakışta ortaya çıkıyor. O da Edirne. Diğer seçeneklerle hiç uğraşmadan, çeldiricilerden uzak durarak cevabımızı burada işaretleyebiliriz. Bu tarzda sorular hiç de azımsanmayacak sıklıkta karşımıza çıkıyor. Bakınız, bir soru daha var karşımızda. Hemen kalıbımızı görüyoruz cümlenin başında. During yanına the past almış. Ondan sonra da toplam süre gösteren bir ifade gelmiş. Bu bölüm komple Bir ana cümlenin present perfect tense'lerden biriyle yazılacağını gösteriyor bize. O halde ilk boşluğumuz için arayacağımız tense present perfect. Hemen A seçeneğini eliyoruz, present continuous. B seçeneğini eliyoruz, present simple. Ceyhan seçeneği past simple olduğu için gitti. Bakınız bir Denizli kaldı, bir de Edirne kaldı. Şimdi sorunun ikinci tarafına yöneleceğiz. Denizli seçeneğinde geçmişe götürüyor bizi. Edirne seçeneğinde present'ta kalmamızı sağlıyor. Doğal olarak Denizli'nin mantıksız olabileceği izlenimi elde ediyoruz. Ama teyit için yukarı bir çıkalım. Bizi geçmişe götürüp would yazmamızı da sağlayacak bir ifade var mı diye bir bakalım. Şöyle göz attık. Kesinlikle geçmişle alakalı bir bağlantımız yok. O halde Denizli'nin de ikinci kısmı hatalı olduğu için elendi. Cevabımız Edirne. Şimdi ise tense sorularında gelecek zamanı gösteren ipuçları üzerine biraz konuşacağız. Bu iki sorumuz oldukça ilginç bir durumu yansıttığı için sizlerle paylaşma ihtiyacı duyduk. Neredeyse birbirinin aynısı olan bu iki soru aslında farklı tarihlerde, farklı sınavlarda soruldu. Bu soruları hazırlayan kişiler muhtemelen farklı zamanlarda ve aynı metinden bu bilgileri alarak bu soruları hazırlayıp daha önce de sorulup sorulmadığını kontrol etmedi diye düşünüyoruz. Çünkü benzerlik çok ileri seviyede fark ettiğiniz üzere. Biz sorunun içindeki ipucuna odaklanalım. Çok net şekilde geleceği gösteren bir bilgi var burada bakınız. Her iki sorunun içinde de in the future. Yalnız bu ifadeye aldanıp gelecek zaman gösteren ikinci boşluğa future tense'lerden birini getiren bir seçeneği işaretlemek doğru olmayabilir. Cümlenin diğer boşluğuyla bunun teyit edilmesi gerekir. Çünkü gelecek zamanı sadece will gibi future tense'lerin yardımcı fiili göstermeyecektir. Onun yerine bazı modallarımızda gelecek zamanla ilgili bilgiler içerebilir. Biz hızlıca bir göz gezdirelim ilk sorumuzda. İkinci boşluk için future bir zaman arıyor gözlerimiz. Bakıyoruz. A seçeneğinde past bir ifade var. Geleceği gösterme özelliği de yok. Onu hemen eliyoruz. B seçeneğinde present simple var. Geleceği göstermesi söz konusu değil. Ancak bir zaman bağlacının yanı başındaysa söz konusu olabilir. Ceyhan seçeneğinde present perfect var. Bunu da eliyoruz. Denizli'de could become ifadesini görüyoruz.
Could'un 5-6 farklı anlamının içinde sadece bir tanesi geçmişi gösterir. Diğer anlamları present ve future'dır. Bunu unutmamak gerek. Önemli bir bilgidir. Öğrenciler genelde could gördüklerinde geçmişle bağdaştırırlar. Oysa ki could'un kullanımlarının pek çoğu present ya da future zamanları ilgilendirir. Bu seçeneğimiz elimizde dursun. Denizli'ye baktığımızda geçmişi gösterdiğini algıladık. Hemen onu da eleyince cevabın Denizli olduğu ortaya çıktı. İlk tarafla teyit edelim. İlk tarafta da present simple bir yapı söz konusu. Zaman uyumu dediğimiz şeyin present ve future'ların bir arada kullanımından da oluşabileceğini belirtmiştik çözümlerimizin başlangıcında. Bu o uyumu da ortaya koyuyor. Biraz önce de söylediğimiz şeye dikkat edecek olursak, future aradığımızda illa will görmek zorunda değiliz. Onun yerini tutabilecek çeşitli modal'larımız da var. Buradaki could da bu şekilde bir modal. Hemen yandaki soruyu inceleyelim. Çok benzer olduklarını görmüştük. İkinci taraf için in the future'dan dolayı bir gelecek zaman arıyoruz. A seçeneğinde present simple var. Olmadığını biraz önce de konuştuk. B seçeneğinde present perfect var. O da yanlış. Ceyhan'da will become gayet güzel burayı tamamlayabilir. Future simple tense. O dursun. Denizli'deki became past simple'ı gösteriyor. Edirne'de de could become var. Geleceği gösterme durumu vardı. Hatta bir önceki cümlede cevap buydu. Şimdi Ceyhan'la Edirne arasındaki farkı inceleyecek olursak Ceyhan'ın ilk bölümü bizi geçmiş zamana götürüyor. Perfect yapıdaki modal'lar eğer aksi belirtilmiyorsa mutlaka geçmiş zamanla ilgili bilgi içerirler. Burada bir zaman uyuşmazlığına düşüyor C seçeneği. İlk kısımdan dolayı Ceyhan'ı eleyince bunun da cevabının Edirne olduğunu görüyoruz. Zira bu sorunun doğru seçeneğiyle yanındaki sorunun doğru seçeneği birbirinin aynısı. Onları da şu şekilde mavi renkle gösterelim. Gelecek zamana dair ipucu içeren sorularımızla devam ediyoruz. Bu defa iki tane ipucumuz var karşımızdaki sorumuzda. Bunlardan biri cümlenin başındaki predict fiili. Predict tahmin etmek anlamında ve bir yüzü geleceğe bakar diye tabir ederiz bunu. Çünkü bu tahmin özellikle ileriki zamanlara, tahmin fiilinden sonraki zamanlara dair bir bilgi içermektedir. O yüzden bu fiilin bulunduğu bölümün ardından gelen kısımda genellikle geleceği gösteren bir tense olacaktır. Eğer predict fiilimiz geçmiş zamandaysa bu durumda ondan sonra gelen bölümde de would gibi bir ifadenin bulunması doğal olacaktır.
Şu an elimizdeki predict fiili present simple tense'te, is predicted, pasif bir yapıda. Bu yüzden boşluk için, yani ilk boşluğumuz açısından değerlendirecek olursak, future tense'lerden birinin gelmesi bekleniyor. Sorunun sadece ilk satırını okuduğumuzda bu ipucunu elde ediyoruz. Şöyle hızlıca bir tarayacak olursak C seçeneğinde, Denizli seçeneğinde ve Edirne seçeneğinde geçmiş zamanlar var. Bunları hemen eliyoruz. Ya Adana ya Bursa olacak diye bir eleme yoluyla kısaltıyoruz işimizi. Hemen onun ardından cümlenin geri kalanına bakacak olursak B seçeneğinin ikinci kısmı gelecekten bizi geçmişe götürüyor. Herhangi bir gösterge bulunsa bile zaman bağlaçlarının, zaman zarflarının bulunduğu cümlelerde bunun olması mümkün değil. Bunu da bu sebeple eleyebiliriz. Cümlemiz içinde iki ipucu olduğunu söyledik sorunun başında. Biz sadece birine bakarak bile cevabın Adana olduğunu tespit edebildik. Ama ikinci ipucumuzu da bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü son derece önemli bir tüyo sağlıyor bizlere. ÖSYM'nin sık kullandığı, bazen cümlelerin içinde gizlemeye de çalıştığı önemli bir ipucudur bu. Nedir dersek, by preposition'ın yanına bir zaman göstergesi gelmesidir. By the turn of the century, yüzyılın başında anlamına geliyor. By'ın yanına örneğin 2050 yılını gösteren bir tarih yazdığınızda 2050 yılına gelindiğinde, by'ın yanında 1850 tarihi olduğunda 1850 yılına gelindiğinde şeklinde bir anlam taşımaktadır. Bu anlam dışında önemli bir de gramatik kurala bağlıdır. By'ın yanında geleceği gösteren bir zaman göstergesi varsa bunun ana cümle bölümü, yani bu soru için şu bölüm, üzerini boyadığım completely'e kadarki bu bölüm future perfect tense'lerden biri olmalı. Çok ender durumlarda future simple tense'e yöneliriz. Ama by'ın yanında, düzeltiyorum, by'ın yanında geçmiş zamanlı bir gösterge söz konusu olsaydı, o zaman bu defa ana cümle bölümünde past perfect tense'lerden birini arayacaktık. Çok nadiren was ya da were olduğunu görüyoruz bu soruların.
Biraz sonra çözeceğimiz bir başka soruda da yine aynı kalıbı göreceğiz. ÖSYM'nin son derece sevdiği, sık kullandığı, hatta bazen gizlemeye de çalıştığı bir ipucudur. Gözden kaçırmazsak eğer bazı soruları çok hızlı çözmemizi sağlayabilir. Bu bilgiyi şimdi bu soru üzerinde bir kullanmaya çalışalım isterseniz. By the turn of the century bize gelecek zamanlar içinden future perfect'leri gösteriyor demiştik. Bakınız nitekim doğru seçeneğimiz olan A seçeneğinde future perfect'i görüyoruz burada.